Rukiye, çabuk elindeki işi bırak. Evin bütün odalarını dolaş. Kırılacak ne kadar eşya varsa toparla kaldır hemen.
Aman Şeref teyze, onca incik cincik eşyayı toplayıp nereye kaldırayım?
Ne diyorsam onu yap kızım. Yoksa bu çocuk görünen canavarların elinden hiçbir şey kurtulmayacak. Topla hepsini aşağıdaki odaya taşı. Hadi kızım, kime diyorum? Ay evde girilmedik delik, kurcalanmadık eşya bırakmadı bunlar. Kalanları kurtaralım bari.
Tamam Şeref teyze, şimdi Seher'le toplarız, merak etme.
Hemen, hadi yürü, hadi. Kızım, saat kaç oldu hala kahvaltı masada? Neden kaldırmadın hala?
Berk Bey'le Didem Hanım henüz kalkmadılar Şeref Hanım. Onun için kaldırmadım.
Ne demek kalkmadılar? Sen kaldır sofrayı, bu saatten sonra teşrif eden öğlen yemeği yesin.
Aşk olsun yenge ya. Mehmet abim için akşama kadar bekletilen sofralar bilirim ben.
O ne demek Berk? Mehmet neyse sen de olsun bu evde. Bu saatten sonra kahvaltı etmezsiniz sandım.
Yanılmışsın yengeciğim. Çok acıktık değil mi aşkım? Hadi oturalım.
Cidden ben kurt gibi acıktım.
Afiyet olsun çocuğum.
Sağ ol yenge.
Elini çabuk tut Seher. Rukiye ile halletmeniz gereken işler var.
Tabii, peki Şeref Hanım.
Ateşi biraz düşmüş gibi Mehmet.
Evet, biraz daha iyi. Biraz daha düşmüş.
Değil mi?
Gümüş, sakin ol. Bak doktor ne dedi? Birazdan ateşi kalmayacak.
İnşallah.
Arkadaşlar büyütülecek bir şey yok. Hangi çocuk ateşlenmeden büyüyor ki? Telaşlanmayın bu kadar, daha yolun başındasınız.
Allah Allah! Bunları söyleyen benim karım mı? Daha geçenlerde derecenin aksine Doruk ateşten yanıyor diye ortalığı velveleye veren sen değildin sanki.
Hmm, sus istersen.
Hoş, görüyorum ki bütün anneler derece yerine dudaklarının ölçtüğü ateşe daha çok güveniyorlar. Adamlar onca çeşit dereceyi boşuna yapmışlar.
Aşkım.
Canım.
Gümüşçüm gel, biraz hava alalım. Bunlar nereden bilsin annelerin gözünün terazi, elinin mizan olduğunu? Her şeyi illaki alet edevatla yapıyorlar. Şekerim, bizim neler hissettiğimizi akılları ermiyor. Hadi gel gidelim biz.
Vay be! Tam Mehmet Fikri gibi konuştun. Bir an sesi kulaklarımda çınladı.
Tabii onun gibi konuşacağım. Kimin torunuyuz biz? Allah Allah. Hadi Gümüş gel gidelim.
Yok ya, burada kalacağım.
Hadi Gümüş. Biraz hava al, iyi gelir.
Tamam ama bir şey olursa seslenemem.
Merak etme.
Hadi hadi sadece birkaç dakika nefes alacağız.
İyi misin meleğim benim?
Hadi gidin, biz buradayız.
Gel canım. Şöyle geçelim.
Gümüş. Canım. Nasılsın?
Çok korktum Pınar. Kıza bir şey olacak diye çok korktum. Havale falan geçiriyor diye aklım çıktı Pınar.
Canım benim ya. Belli. Mehmet'i arayınca anladım ben zaten. Yani ben... Ben şey sanmıştım. Hani yılbaşı gecesinden sonra bir daha Mehmet'i aramazsın diye düşünmüştüm.
Yok yanılmışsın Pınar'cığım. İyi oldu o gece. İyi oldu iyi. Aklım başıma getirdi vallahi.
Ne diyorsun sen Gümüş?
Yok Pınar, ben uzun uzun düşündüm. Ya Mehmet istediği gibi yaşamakta, yeni bir hayat kurmakta özgür. Hem geleceğimden haberi yoktu ki. Zaten oturup bekleyecek hali de yok. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben o defteri kapattım. Hayatına yeni bir kadın da girebilir. Ben buna hazırlıklıyım. Ya sinirim Melih'e bozuldu, o yüzden ağlıyorum Pınar.
Yeni kadınmış, hazırlıklıymış.
Vallahi ben çok ciddiyim.
Sen kimi kandırıyorsun ya? Söylerken bile sesin titriyor. Buna dayanamazsın sen.
Dayanırım.
Dayanamazsın.
Dayanırım, dayanırım, dayanırım.
Dayanamazsın. Mehmet senin hala kocan. Nasıl böyle şeyler düşünüyorsun anlamıyorum Gümüş.
Kocam ama şimdilik kocam.
Gümüş size inanamıyorum ya. Nasıl böyle konuşabiliyorsun aklım almıyor. Peki tamam tamam. Sinirlerim bozuldu. Kapatalım bu konuyu.
Kapatalım canım.
Pardon canım.
Canım kızım. Bak geçti artık. Şimdi daha iyisin. Bebeğim benim.
Baba olmak bambaşka bir duygu değil mi? Ona bir zarar gelecek, bir şey olacak diye aklını yitiriyor insan.
Delisin sen. Kılına bile zarar gelse dünyayı yakarım.
Merak etme, hiçbir şey olmayacak.
Ha Onur, bak telefonda dediğim gibi. Evdekilerin bu durumdan haberi yok. Aman belli etmeyelim şimdi, duyarlarsa telaşlanırlar. Ortalığı ayağa kaldırırlar, hiç gerek yok. Çünkü bizim hiçbir şeyimiz yok değil mi bebeğim?
Doğru söylüyorsun kaptan. Şimdi panik olurlar. Kimseye söylememek en iyisi. Ha bu arada kaptan, sizi böyle gördüğüme çok sevindim. Sen de Gümüş de çok huzurlusunuz.
Kaptan bunda sevinecek özel bir durum yok. Biz kızımız için yan yanayız. Bundan sonra da ancak bu olacak. Kimse başka bir şey beklemesin. Şşt! Ne haber kızım?
Dilruba.
Sen miydin Fikriciğim?
Kusura bakma, daldığını fark etmedim. Canını sıkan bir şey mi oldu Dilruba? Keyifsizsin.
Sana öyle gelmiştir. Bir şeyim yok Fikriciğim.
Emin misin?
Eminim.
Gir içeri, üşüyeceksin.
İyi ki bana birlikte çalışmayı teklif ettin. Sana teşekkür etmeme izin verirsen sevinirim. Müsaitsen bu öğle yemeğini birlikte yiyelim mi?
Ya Defne hayret bir şeysin ya. Yüzüne bile bakmayan bir oğlan için süt alıyorsun. En iyi arkadaşım ben değil miyim? Ver de ben içeyim onu da.
Ezgi aç gözlülük yapma bir kere. Önce elindekini bitirsene sen.